İyi günler arkadaşlar. Merhabalar. Çiçekleri suluyoruz şu an. Ee, bir günümüz böyle geçiyor. İlk sabah kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Çiçekleri bir sulayalım dedik. Bakalım. E, artık sonbahar geldi ama e, olsun. Bakın. Bunlar patates. Bunların tohumu patatesli. Yani bu şey vermiyor. E, tohum vermiyor. Patates kökündeki tohumundan dikiliyor. Şunlar biliyorsunuz kadife. Akşam sefası. E, bunlar da papatya. Bunların tohumu oluyor zaten. Ee, işte bunları bu şekilde yapıyoruz. Dikiyoruz bunları. Annem dikiyor bunları. <laughs> Annem de yerleri süpürüyor. Annem de orada. <laughs> Anne! Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Temizlik yapıyormuş annem. <laughs> Annem temizlik yapıyor. Bakın. Evimizin araba yolu. Şirin küçük bir beldeye gidiyor yol. Evet. Diğer taraf havalimanı. Demir yolu, bakın demir yolu belli oluyor. Evimiz. Alim de orada. Ne yapıyorsun Alim? Kola mı içiyor? Alim kola içiyormuş. Belki sesi gelmeyebilir buraya. Çiçeklere gördün mü? Çok güzel çiçekler. Sizlere gelsin. Buradan tüm sevdiklerimize gelsin çiçekler. Bakın. Sonbahar geldi artık. Sonbahar bir gün. Bu ağaçları ben diktim. Bunlar e, söğüt. Sarkan söğüt bunlar. Çok hoş duruyorlar. Ben hoşuma gidiyor yani. <laughs> Çok beğeniyorum yani e, söğütleri. Bakın çiçekleri sulayalım. Bakın böyle açıyor. Patates çiçeği böyle açıyor. E, kökünde yumru. Yumru çiçeği yani. E, böyle. E, evet. E, babamlar da burada odunlarını kışa hazırlık yapıyorlar. Odunlarını, odunları temiz, e, kenara koyuyoruz. Annem evleri temizliyor. E, bir günümüz böyle geçiyor yani. Bakalım devamında annem ne yapıyor? Gidelim bakalım annemin yanına. Hamucu teyze ne yapıyor bakalım? Gidelim annemizin yanına. Ne yapıyor annem? Çiçekleri sulayalım mı? Sulayalım arkadaşlar. Annem burada. Anne ne yapıyorsun? Ne yemeği yapacaksın?
Patates.
Patates pişireceğim mi?
Hmm.
İşte şöyle koyalım. Ne kapadı anne? Kolay gelsin. Kola mı içiyor yoksa? Annemin benzini benzini. <laughs> Sen çok mu seviyorsun yani kolayı?
Hmm.
Annem kolasız duramıyor. Kolasız bir hayat yaşayamıyor hamurcu. Bak bakayım anne. E bakmıyorsun. Niçin gözleri kapatıyorsun? <laughs> Ne var ne ne?
Bacaksız değil günah.
Annemin bacağı sızlıyor. O kadar çalışsaydı la tabi bacağı da sızlardı la seni anne. Günün nasıl geçecek anne? Bugün ne yapacaksın?
Yemek yapacağım ben çamaşır asacağım.
Çamaşır asacak mı?
Marul da gelecek.
Marul kaldı fideleyecek. Marul var fidelenecek. Bahçe işi. Fideleriz anacığım be. Yani yukarıda soğana kaldı ya, o soğana e, bitiyor la.
Kömür nereye acaba? Burada.
Yok yerini topladık bitiyorlar ne olacak onlar toprakta şimdi toprak olsun olsun yeter yani. Bak anne tencere koymuş oraya, tencere ne pişecek?
Gaz gaz.
Gaz pişecek mi? Abo annem gaz yapacakmış. Annem gaz pişiriyor. Abo. <laughs> Kara, tence kara tencerede ne varmış? Kaz. Annem burada. Anne gezmeye gidelim mi? Gidelim Ereğli'ye anne. Gide gidelim ya, ne, ne acaymış artık ya, işim yok seni. Bir tane dünya bir tane mı gelecek? Gidelim. Virüs. Ereğli'de mi var? E, virüs insanlarda var. Ağzımıza maskemizi takıyoruz gideriz anne.
Sıcak basın abi.
E ne yapalım anne? Yapacak bir şey yok. Anne buraya baksana ya. Uzakta duruyorsun. <laughs>
Orada yeni mı?
Çok güzel görmüyor musun? Bak.
Yaşlı değil. Lan Seda yer yolda.
Gurur yaptık ya.
Yıkacağım yıkayayım.
Yüke, yük yapacak mı?
Yapacağım.
Eyvah annem yük yapacakmış şimdi.
yüz yirmi yüz yirmi yaparsak.
yüz yirmi yüz otuz yüke.
Tutuyoruz on tane sevda veririm.
Abo, bayağı bir yüke. Ne yapacaksın sen yükler anne?
Çılbır yapıyor. Börek börek.
Börek yapacak mı?
Horoz keseceğiz.
Hmm. Horoz mu kesecek?
Evet.
Anne seni otururken görüyorlar. Ne düşünüyorsun? Sen hiç oturmuyor musun? Hiç oturmuyor musun? Anne beni yeme bari be. <laughs> Annem ya şey sabahları e, biraz şey yapıyor. <laughs> Millet bizi on beş saniye görüyor. Başka görmüyor ki.
Bir de akşam orayla işte.
Bir de akşam görer herhalde. <laughs> Ya bizim o kadar çok işimiz yok. Gören çok iş var diye de öyle bizim e, bahçemiz zaten parayla yiyoruz. Olmaya. Annem reçber bir bayan değil be. Değil mi anne?
Şey, poşet toplayacağım. Bakayım ben ne kadar.
Kız topladı mı?
Yo, ama su taştı taştı.
Gidelim mi toplama? Annem eve girdi. Fasulye toplamak gideceğiz bahçeye. Bahçeye de bakalım bakalım fasulye var mı? Alimler buradalar. Alim ne yapıyorsun?
Güneşleniyorum gel.
Güneşleniyor mu? Alim güneşleniyormuş, inanmıyorum. Nasıl güneşleniyorsun alim? Kum, deniz, güneş mi? Hı?
Salyongoz. Alim burada. Babamın alim iş başında. Ben ne yapıyorum onları çekiyorum. <laughs> Ben kaytarıyorum. Kaytarıyorum ben kaytarıyorum. Bakın burada bir çiçekler varmış. Burada bir çiçekler varmış evimizin bahçesinde. Bu çiçekler dikeli çok yıl oldu. Bunlar çok yıllıklar. Bunlar hiç e, şey vermiyorlar. E, yerinde kollemeler yani devamlı duruyorlar. Kışa hazırlık odunlarımızı koya alim babamla. Alim e, ahıra gidelim. Tosuna bakalım. Haber olsun. Onları da e, bakımını yapacağız şimdi. Kendim yapamam ben onu. Mecbur alim olması lazım yanımda. E, neden? E, biraz tosun aksi. E, onun bakımı olacak şimdi. Yıllık bakıma girecek tosunumuz. Bakın bu da kızımız. E, bakın. Kızım. Ne yapıyorsun kızım? Gel. Ne kızım? Ne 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 ne. <laughs> İşte köy böyle. Bakın. Köy böyle. Her şeyden olması lazım. İneğimiz var. Bu tabi yaşında. Daha yeni girdi bir yaşına. Değil mi kızım? Annesi orada. Evet, araba yolumuz. Babam da orada. Kışa hazırlıklara devam ediyor. Gerçi bizim kışa odunluğumuzu kestik biz. Bu e, dursun. Evet. Alim burada. Bak o da güzel Alim. Eldeki de güzel. Ha, olsun. Onları araya kakarız. Evet Alim. Nasılsın bakalım?
Kötü.
Kötüymüş. Babacım sen nasılsın?
İyi, denize giriyorum ben.
Denize mi giriyor?
Aa.
Babacım senden güzel olacak bu ya. Sen güzel yapıyorsun ya. Gırgır içinde. <laughs> Babam denize giriyormuş. İnanmıyorum. Baba bu, burası deniz mi oluyor?
Deniz, deniz.
Ha, bu yeşillik deniz demek. Hmm. Alim sen de güneşleniyordu. <laughs> Babam da denize giriyordu. <laughs> Ben de kapatacağım da e, yanlarına yardıma gideceğim maalesef. Kısa bir yayın açacağım da bari iyi oldu bu. Anne! Babam denize giriyormuş, abim güneşleniyormuş. Sen de git yanlarına. <laughs> Ya böyle işte. Biraz gırgır olsun. Ben de güldüm yani. <laughs> Babamdan beklemiyordum ola bu. <laughs> Ara köpeklerimiz. Evet. <laughs> <laughs> Evet. Bak burada çiçekler var bizim. Bakın. Rengarenk. Renk cümbüşü.
Gidelim Hakan ben.
Hadi gidelim anne. Bak anne çiçekler açmış en son. Gördün mü?
Toprağa gidelim toprağa.
Annem. Şimdi nereye gidiyoruz anne?
Fasulye yapacağız.
Fasulye toplayacağız bahçeden. Hadi gidelim.
Ben bu şuraya buraya gelsin.
Hadi gidelim. Hadi bakalım anne. Bahçemize gidelim. Bakın köpeklerimiz burada. Gel oğlum. Gel oraya bak. Evet anneciğim. Gidiyor muyuz? Bakın. Tosun da burada. Araya oğlum burada. Tosun orada. O da burada. Bak anam vallahi beni dövecek ha. Çok üçkağıtçı. Hadi gidelim anne. Fasulye nasıl toplanır? Gelin toplayalım. Fasulye toplamaya gidiyoruz bahçe. Ana. on beş tane gaz kaldı burada. Fasulye topluyoruz. Bakın arkadaşlar. Falan çok kuşları almayın değil mi? Bak şunlar mesela böcekler daha.
Allah.
Çünkü evde var ama. Bakın şurada da var. Bakın arkadaşlar fasulye. Kupkuru daldan bir dünya fasulye topladık anne tutsana ya. Ne de çok oldu değil mi fasulye?
Sene yapalım Hakan gene.
Seneye daha çok fasulye yapalım. Aslında bunun yerini ayrı yapacağız yani.
Burayı yanmayalım Hakan.
Bakın fasulyeler.
Burayı parka dikmeyelim. Hiçbir sıra parka dikmeyelim buraya.
He? Dikmeyelim. Ha, hiçbir şey dikmeyelim buraya.
Ha, hiçbir şey dikmeyelim.
Çok güzel ya fasulye baksana.
Karaçı'ya giderim ben. Söküm ya.
Ee, <laughs> hani Garaççı evi. Annem gideceğimiş Garaççı'ya. Ee, şey fasulye tohumu yok diye. Şimdi bundan koyamadı annem fasulye tohumu. Çok güzelmiş. Bundan fasulye tohumu yok yani. Bakın. Kış fasulyesiymiş bu. Kış için. Ee, dayanıklı yani değil mi anne? Dayanıklıymış bu. Bakın. Beraber topluyoruz annemle. Bakın. Bahçemize organik. Şunlar da mancar. Bunlar da mancar. Şu safhada yok muydu anne? Olması lazım. Gel bakalım. Bak burada çiçek var anne. Döküyor da. Bak şu dökmüş bile. Görmüyoruz. Bakın. Evet.
Hadi öteki prosese de doğru kadar çok ekmeği.
Bak şu. Bak burada var. Orman yerde var. Baksana. Fasulye. Orman yeri fasulye dolu.
Kullanmamış yere şöyle o zaman.
Var fasulye var. <laughs> Görmüyoruz ki.
Ah, yerine.
Düştü. Bak buraya düşmüş. Fasulyeler. Bakın arkadaşlar fasulyeler. Kupkuru fasulyelere dayak bir yan fasulye çıktı bakın. Talla bereket değil mi anne? Bakın annem topluyor. Bakın fasulyeler kupkuru kurudu ama. Şurada da var fasulyeler. Bak buna döküyorlar. Bunlar bir takım toplarız. Bakın. Ekim ayında dışarı fasulye doğru olmaz. Yaz günü olmadı zaten fasulye. Şöyle alayım. Tavuk şey olmasın. E, gölge yapmasın fasulyeye. Ve şurada da var. Annem unutmuş, görmemiş. Buyurun. Bakalım alalım. Bakın. Fasulyeler. Bakın. Gazlar da burada. Gazın iki tanesi gitti. Pırasalar pek iyi değiller yani. Hiç iyi değil hatta. Anne hurmalara baksana nasıl oldu. Fasulye, anne fasulye maşallah bayağı oldu ya. Oo, annem fasulye topladı. Baksanıza bayağı var fasulye anne. Şurada var bak yukarıda. Annem diyor ki ne diyorsun anne?
Kız yaz günü yemedi.
Yaz günü bu kadar fasulye yemedim de. Çok yoktu fasulye de ya.
Yaz günü kurudu gitti.
Yaz günü kurudu da hiç fasulye yemedik yaz günü. Bakın şunları iyi kap. Hani bunu varmış onda. Bak. Şimdi şey ya. Abo maşallah şuraya bak anne. Maşallah maşallah.
Bak marulum geldi Hakan.
Bakın ne güzel. Topla bakayım anacığım. Annem fasulyelerini topluyor.
Uzalağına iki üç gün.
Evet. Fasulyemizi topladık. Annem bunu pişirecek. Bir kilo yakın vardır değil mi burada ne? Bir kilo yakın fasulye vardır burada. İyi ki dikmiş fasulye anne. Seraya bakalım mı? Sera su istiyor. Sulamam lazım anne. Bakın diktiğim şeyler. Morullar fideldiydik ya. Bakın maydanozlar bitmeyin ama daha yeni bitiyorlar herhalde. İçine marul saçmıştık, onlar bitmişler. Biberler de burada artık. Bunlar da sonlarını yaşıyorlar. Bakın. Koca patlak almış mı? Maşallah ne büyük. <laughs> Evet.
Şu soğusun.
Böyle.
Tamam.
Biberler.
Yok.
Anacığım son olarak ne diyorsun?
Görüşürüz, yemek yapacağım.
Görüşürüz de yemek yapacağım de annem.
Çamaşırlara salma.
Çamaşırlar asacağım de. Burada incirler var.
Hakan şunu şöyle yanına bak.
Ee, aşıdan kalacağız lan onu biz.
Çiviyle şöyle bak. Buradan şu bak.
Baksana sera gidiyor ne? Bak sallanıyor.
Gider şaşar sevmem.
<laughs> üç nokta dört işte deprem olmuş olsa gene gider bu.
Destek yaptı dersi buna.
De.
Bak içinden.
Biz gazı koyduk ya ondan yaparız. Hadi bakalım. Anacığım. Takma kafaya düzeli. Bakın hurma. Cennet hurması diye geçiyor. Trabzon hurması. Oluyor hurmalar arkadaşlar. Bakın. Bunlar sararacaklar bakın. Şurada sararmışlar mesela. Cennet hurması. Nasıl olur?
Bakın böyle olur. Bakın Trabzon hurması, ee, cennet elması. Bakın. Evet. Oldu. Yani. Bakın arkadaşlar. Oluyor. Hurmamız. Ne kadar güzel. Bakın. Hurma işte böyle oluyor. Hurmamız böyle. Çok güzel. Bunu da ben diktim. Bu ağacı da ben diktim. Size <laughs> bakın bu ağacı da ben diktim. Şu dut ağacını da ben diktim. Her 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 gördüğünüz her ağacı, şu bahçede gördüğünüz her ağacı ve her ağacı size yemin ederek söylüyorum. Hepsini ben diktim. Şu ya tepedeki incir hariç. Hepsini ben diktim burada. Hepsini. Hepsini. Gerçekten yaşım yirmi dokuz. Bakın bu ağaçların hepsini. Bakın. Bakın hepsini, hepsini, hepsini. Bakın nasıl yetiştiririm değil mi? Yani gerçekten yaşım küçük olmasına rağmen ben genç yaşta dikmeye başladım. on iki, on bir, on iki yaşlarında dikmeye başladım bunları. Ve ee... <laughs> şimdi meyvesi bak, bu ağaçtan ben mesela dört bin liralık pekmez yaptık. dört bin liralık bir ağaçtan. iki bin lirasını kazanç elde ettik. iki bin lirasını kendimize e, pekmez olarak yiyoruz yani. Şekersiz o da yani mesela şurup niyetine, ilaç niyetine. Evet, bu da kazlarımız burada. Kazlarımız burada arkadaşlar. Ee, bir günümüz böyle. Kazlar, tavuklar, e, inekler, <laughs> bahçe, her şey içinde bu videonun içinde arkadaşlar. İzleyin. Ee, abone olmayı unutmayın mutlaka. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum herkese. Sonsuz teşekkürler. Tavuklar yumurtlayala. Bakın şurada bir tane yumurtlamış. Bakın. Şurada horoz. Burada yumurtlaya tavuklar. Bakın yumurtlayala. Bakın işte. Tavuklarımız yumurtluyor burada. Gıdık gıdık. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün böyle noktayız hayvanlarımız. Bunlar bu erkekler bunlar. Bunlar e, duracaklar. Büyüyecekler daha. Ee, bakın tavuklarımız, horozlarımız, civcivlerimiz böyle gidiyor. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, daha uzun e, videolar gelecek. İzlemede kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Çok teşekkürler ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Saygı ve selamlar bizlerden.